Tıpkı Cumhurbaşkanı Erdoğan gibi Cumhur İttifakı ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli de Suriye'de Türk SİHA'sını düşüren Amerika'ya ateş püskürdü. Türk askerinin Kuzey Irak'ta başına çuval geçirme olayını ve Ege'de NATO tatbikatı sırasında vurulan muavenet savaş gemisini hatırlattı. Asla unutmuş ve unutacak değiliz ifadesini kullandı. M H P lideri Irak ve Suriye'ye asker gönderme tezkeresi için de C H P lideri Kılıçdaroğlu'na hodri meydan diye seslendi.
Neyin meşruluğundan, neyin müdafasından bahsedildiği muammadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'nin kuzeyinde ne işi vardır?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vakti geldiğinde gereği yapılacaktır sözleriyle tepki gösterdiği Amerika Birleşik Devletleri'ne M H P lideri Bahçeli de sert sözlerle yüklendi.
Ne yazık ki Amerika Birleşik Devletleri P K K, Y P G ile aynı deliktedir. Petrol kuyularının etrafında teröristleri nöbete dikerek varmak istediği yer neresidir? A B D'nin yaptığı meşru müdafadır da peki Türkiye'nin yaptığı nedir?
dört Temmuz iki bin üç tarihindeki çuval geçirme olayını da hatırlattı.
dört Temmuz iki bin üç tarihinde Irak'ın Süleymaniye kentinde yaşanan çuval hadisesini de asla unutmuş ve unutacak değiliz. Amerika Birleşik Devletleri'nin aynısını iki Ekim bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Ege Denizi'nde de yapmış. Deniz kuvvetlerimize ait bir muhrip gemimize sözüm ona yanlışlıkla füze fırlatarak beş vatan evladımızın şehadetine ve yirmi iki vatan evladımızın da yaralanmasına neden olmuştu.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. İsrail-Filistin Savaşı ile başladı sözlerine, yeni bir dünya savaşı ihtimaline karşı uyardı.
Savunmasız insanların hedef alınması felakettir. Ateşkes rejimi derhal tesis edilmeli. Sayın Cumhurbaşkanımızın atacağı adımlar desteklenmeli ve sahiplenilmelidir.
Sözü C H P lideri Kılıçdaroğlu'na getirdi. Bu meclis gazi meclis değildir açıklamasına tepki gösterdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi gazi değildir diyen Kılıçdaroğlu'nun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gazilik ünvanını tartışmaya açması da zannederim yakındır. Kaldı ki karın ağrısı esasen Atatürk'tür ve miras bıraktığı kutlu eserleridir.
Meclis Genel Kurulu'nun gündemine gelecek olan Irak-Suriye tezkeresine M H P evet oyu kullanacak. C H P geçen yıl tezkereye hayır demişti. Bahçeli Kılıçdaroğlu'na hodri meydan diyerek seslendi.
Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir imtihanla karşı karşıyadır. Kılıçdaroğlu terörden rahatsızsa hodri meydan diyorum. Çıksınlar, nerede durduklarını açıklasınlar. Kılıçdaroğlu'nun görüşülecek tezkereye geçtiğimiz yılda olduğu gibi hayır demesi halinde bayrağa, vatana, millete ve şehitlere alenen ihanet edeceklerini akıllarından çıkarmamaları tavsiyemdir.